Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi Uraz'la tanıştıracağım. Yani kardeşimle, işte burada. Uraz'cığım bak, benim arkadaşlarım. Bu da Uraz. Arkadaşlar. Hep konuşuyor böyle bile bile bir şey diyor. Ama ne dediğini anlamıyorum, anlamıyorum, anlamıyorum da anlamıyorum. Helal helal. Ekmek yiyor benim aşkım, ekmek. Ver bana da ver. Hep böyle. Evet. Ah, öpüyor beni. Öp beni. Oh. Tamam hadi kapatalım. Kapatalım mı? Ah. Kapatalım mı artık? Hı? Arkadaşlar videomu beğendiyseniz kanalıma abone, videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomu da kendim çektim bu arada. Bay bay. Hadi kapatalım.